Arkadaşlar merhaba. Ahmet Hoca ile Office eğitimine, Word eğitimine hoş geldiniz. Ee, uygulamalarımıza devam ediyoruz. Ee, onuncu uygulamadayız. Ee, bu uygulamada da gerial yinele, biçim boyacısı, başlangıcı büyütme, filigran, kenarlık ve arka planla ilgili uygulamamız olacak. Evet, aşama aşama gidiyoruz. Yeni bir Word belgesi açıyoruz. Word programımı açıyorum. Boş bir belge açıyorum. Ad soyadınızı yazıp bir alt satıra geçin diyor. Şöyle biraz yaklaştırayım. Enter'a basıp alt satıra geçtim. Doğum yerinizi yazın. Doğum yerinizi silin. Yazdıktan sonra siliyoruz arkadaşlar. Evet, sildim. Ee, C T R L Z tuşlarına basınız. C T R L Z'ye bastığım zaman ne oldu? En son silmiş olduğum dökü, e, metnim geri geldi. Yazmış olduğum, silmiş olduğum e, doğum yerim tekrardan geri geldi. E, ne amaçla kullanıyoruz arkadaşlar C T R L Z'yi? Bir yanlışlık yaptığımız zaman, bir hatalı işlem yaptığımız zaman C T R L Z ile arkadaşlar onu geri alabiliyoruz. E, şöyle de düşünebilirsiniz. E, bir sürü metin yazdınız ve yanlışlıkla e, hepsi birden silindi. Hepsini birden sildiniz. İşte fareyle e, dokundunuz, büyük bir alanı seçtiniz ve herhangi bir tuşa bastınız, o alan silindi. E, yazmış olduğunuz onca veri boşa mı gidecek? İşte bunu kurtarmak amacıyla e, gerial e, veya C T R L Z e, kombinasyonunu kullanıyoruz. C T R L Y tuşuna basınız. C T R L Y de arkadaşlar yinele. Geri alla geri almış olduğumuz e, işlemi tekrardan yineliyor. Yani ben yanlışlık yapmadım, doğru sildim diyorsanız o zaman da C T R L Y'yi kullanabilirsiniz. Hızlı erişim araç çubuğundan gerial simgesine tıklayınız. Hızlı erişim araç çubuğunda da arkadaşlar şurada gerial düğmemiz var. Geri ala bastığım zaman yine aynı şekilde yanlışlıkla e, silmiş olduğum veri tekrardan geri geliyor. Ve hemen yanında yinele var arkadaşlar. Yeniden yazılan. O da tekrardan normal haline getiriyor. Gerçi onu istememiş bizden ama geri ala basın dedi. Evet, geri ala bastık. Belgenize yeni bir sayfa ekleyin. C T R L Enter ile C T R L Enter ile yeni bir sayfa ekledim. Adınızı soyadınızı seçerek ikinci sayfaya kopyalayın. Geri yukarıya gidiyorum arkadaşlar. Adımı soyadımı seçiyorum. Kopyala. İkinci sayfama geliyorum. C T R L V. Evet, bir yanda kopyalarken fareyi kullandım. E, yapıştırırken klavye kısa yolunu kullandım. Birinci sayfadaki ad soyadını seçerek yazı rengini kırmızı sırayla yapalım.
Birinci sayfadaki ad soyadını seçerek yazı rengini buradan kırmızı yapıyoruz. Yazı boyutunu yirmi punto. Evet, yazı boyutunu yirmi punto yapıyoruz. Yazı tipi panelini öğrenmiştik önceki uygulamamızda. Yazı tipini de Monotype Corsiva yapıyoruz. Bu arada seçimi iptal etmiyoruz arkadaşlar hiçbir zaman. Ee, bu yazı tipleri arkadaşlar alfabetik sırada sıralanmış. İşte en son kullandığınız yazı tipleri de üstte sıralanır. Bakın bir önceki uygulamalarımızda kullandığımız yazı tipleri burada. Monotype'ı kullanmamışız mesela. Ee, bir de şöyle bir güzelliği var. İlla ki aşağı kadar gitmenize gerek yok. Elinizde de mono yazdığınız zaman Monotype Corsiva'yı arkadaşlar görebilirsiniz burada. Evet, Monotype Corsiva yaptık. Kalın, italik ve altı çizili yapalım. Kalın, italik ve altı çizili. Evet. Adınızı seçerek giriş sekmesi pano grubundan biçim boyacısını seçiniz. Şimdi e, şu biçimlendirmeyi yaparken arkadaşlar bakın bir sürü aşamadan geçtik. Yazı rengiydi, puntosuydu, yazı tipiydi, kalın, italik, altı çizili gibi bu yazıyı biçimlendirirken epey bir uğraştık. Şimdi aşağıda da ad soyadım var. Ee, uygulamamızın söylediği aşağıdaki ismi de yukarıyla aynı yapmak istiyorum. Ee, bunun da basit bir yolu var arkadaşlar. Ee, İlla ki işte bu yazıyı da seçip tekrardan yazı rengini, boyutunu, işte yazı tipini, e, diğer özelliklerini değiştirmek yerine biçim boyacımız var arkadaşlar. Pano grubunda biçim boyacısı. Tabii ilk önce bunu seçmeniz lazım. Neyin biçimi kopyalanacak? İsmi seçtim ve biçim boyacısına tıkladım. Biçim boyacısına tıklayınca bakın faremin e, imlecinin yanında bir fırça e, simgesi belirdi. Bu haldeyken faremi getiriyorum. İkinci sayfadaki ad soyadımı boyuyorum. Fırçayla duvarı boyar gibi arkadaşlar boyuyoruz. Bakın ne oldu? Üstteki ismimin biçimi tamamen buraya da geldi. Evet, biçim boyacısı arkadaşlar bu işe yarıyor. Fırçalı fareniz ile ikinci sayfanıza gelerek oradaki ad soyadınızı boyayınız. Boyadığımız zaman diğer sayfadaki isimdeki biçim buraya uygulandı. Evet, devam ediyoruz. Sonraki bir uygulama. Tasarım sekmesi sayfa arka planı grubundan sayfa kenarlıklarını seçiniz. Tasarım sekmesi arkadaşlar sayfa kenarlıkları penceresine bastık. otuz N K büyüklüğünde yıldız kenarlık ekleyiniz. Evet, şurada arkadaşlar kenarlık tiplerim var. Bunlar varsayılanlar. Bir de burada resim olanlar var. Benden resim istiyor arkadaşlar. Yıldız dediği için. Evet. Şurada farklı üç tane yıldızım var. Ee, istediğimiz birini de seçebiliriz. Bunu seçtim. Ve boyutunun otuz N K olmasını istemiş. Buradan elle otuz yapıyorum arkadaşlar.
Ee, evet. Seçiniz ve ekleyiniz. Tamam dediğim zaman otomatik eklenecek. Evet, sayfamızın kenarına arkadaşlar kenarlık, işte farklı farklı e, resimler eklemek istiyorsak sayfa kenarlıklarını kullanıyoruz. Burada Word'un varsayılan resimleri var arkadaşlar. Farklı e, oldukça çeşitli resimler var. Resim haricinde şuradaki kenarlıkları da seçebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle e, renk verebilirsiniz. Eğer bu düz e, nesneleri kullanacaksanız renk verebilirsiniz. Evet, yazı rengim de kırmızıydı. Böyle de yapabiliriz arkadaşlar. E, uygulamamızda yok ama bunu da kullanabilirsiniz. Geri al dediğim zaman tekrardan yıldız formatına geri dönmüş oluyorum. Tasarım sekmesi sayfa arka planı grubundan bu defa filigran açılır listesinden özel filigranı seçiniz. Evet. Yine sayfa arka planı bölümü burası arkadaşlar, grubu. Filigranı açıyorum. Aşağı doğru açılır listeden. Benden şuraya özel filigrana girmemi istiyor. Evet, özel filigrana girdim. Gelen pencerede metin filigranını seçerek metin kısmına ad soyadınızı yazın. Bakın bu pencerede ilk etapta filigran yok diyor. Resim filigranını seçerseniz bilgisayarınızdaki bir resmi de filigran olarak kaydedebilirsiniz. Ben metin filigranını seçiyorum ve buradaki metin kısmına ad ve soyadımı yazıyorum. Evet. Tamam dediğim zaman şöyle arkadaşlar, sayfayı küçültürsem daha net görürüz. Sayfanın arka planına biraz daha açık tonda ad soyadımız yazıyor. ÖSYM'nin yapmış olduğu sınavlara girdiyseniz arkadaşlar, ÖSYM'nin soru kitapçıklarında bu yapı vardır. E, sayfanın arkasında arkadaşlar böyle çapraz bir şekilde ÖSYM yazar. Bu e, yapıyı arkadaşlar biz filigran diyoruz. Evet, sayfanın arka planına eklediğimiz metne filigran diyoruz. Bu şekilde filigranda eklemiş olduk. Tasarım sekmesi sayfa arka planı grubundan sayfa rengi açılı listesinden yeşili seçiniz. Son olarak sayfa arka planından e, ekleyeceğimiz bir e, veri de arka plana renk. Evet. Şöyle bir yeşil rengini ekledim arkadaşlar. Evet, hem filigranım hem metnim güzel gözükeceği bir e, yeşil tonu. Hızlı erişim araç çubuğundan baskı ön izle ve yazdır komutunu seçiniz. Evet, hızlı erişim araç çubuğuna geldim. Ee, burada var olan komutlarda baskı ön izleme ve yazdır yok. O zaman buradan ekleyeceğiz arkadaşlar. Baskı ön izle ve yazdır geldi buraya. Tıklıyorum.
Evet, baskı ön izlemede arkadaşlar sayfamı yazıcıya göndermeden önceki halini görüyorum. Ee, burada yazılarım var. Ee, kenarlık da var. Arka plandaki filigran var ama arka plan rengi yok. Dikkat ettiyseniz. Yeşil arka plan rengi ayarlamıştım ben bilgisayara. Ee, sayfamın arka planına. Ee, arka plan arkadaşlar sadece görünümde var. İşte bir yazı yansıtacaksanız, e, arka plan kullanmak istiyorsanız arka planı kullanırsınız. Ama çıktı aldığınız zaman bu arka plan kağıda yazılmaz arkadaşlar. Bilginiz olsun. E, zaten baskı ön izlemeye girmemizin e, sebebi de bu. Evet. Baskı ön izle komutunu seçtik ve gördük arkadaşlar arka planın oraya eklenmediğini. E, belgenize yeni bir sayfa ekleyin diyor. O zaman e, geri diyeceğiz. Çıkacağız. Evet, ikinci sayfamızdayken ismimizin de en sonundayken arkadaşlar imlecimiz. E, yeni bir sayfa ekliyoruz. C T R L Enter ile yeni bir sayfa ekledim. İnternetten bir masal bulunuz ve ikinci sayfaya kopyalayınız. Parantez içinde de özel yapıştır seçeneğini de vermiş. Buna da dikkat etmemiz lazım. Daha önceki dersimde de anlatmıştım. Ee, özel yapıştırla internetten aldığımız verileri sadece metnini almak istiyorsak e, kullanıyoruz. <coughs> Evet, istediğimiz herhangi bir siteye girebiliriz arkadaşlar. Evet, buradan da herhangi bir masalı açalım. Evet, metin kısmını arkadaşlar kopyalıyorum. Resim almıyorum. Kopyala dedim. Ve geldim arkadaşlar Word'e. Bu sayfadayken giriş sekmesinden direkt yapıştıra basmıyoruz arkadaşlar. Direkt yapıştıra basarsak arka planla beraber gelir. Deneyeyim isterseniz. Bakın arka plan beyaz. E, ayrıca yazı tipi de o sayfada belirtilen yazı tipi neyse onlar uygulanmış halde geliyor. Geri aldım. Yapıştırın altındaki kısımdan sadece metni dediğim zaman arkadaşlar sanki elle yazmışım gibi oluyor arkadaşlar. Ee, bir de şu sağdaki girinti çıkıntıyı görüyorsunuz. Ee, sevmediğim bir şeydir. Onun için iki yana yaslayı kullanıyorum ve burayı düzeltiyorum. Devam edelim uygulamamıza. Masalın başlığını on sekiz punto, kırmızı, yaz tipi Verdana. Masalın başlığını seçiyorum. on sekiz punto, kırmızı renkli, yaz tipi Verdana. Verdana yazıyorum arkadaşlar. Geldi.
Berdana. Sola hizalı. Ki zaten e, Word'e eklediğimiz her metin biz değiştirmediğimiz sürece sola hizalıdır. Tamam, sola hizalı zaten. Evet, yanlışlıkla taba bastım. C T R L Z ile geri aldım. Masalın başına gelerek ekle sekmesi metin grubu büyük harf açık listesinden atıldı seçiniz. Masalın başına dedi arkadaşlar, masal metninin başladığı yer. Buraya geliyorum. Bir varmış bir yokmuş. Ee, metninin başladığı yere. En başa imlecimi getirip tıkladım. Ekleden arkadaşlar. Ekleden şurada büyük harf var. Evet. Metin grubundan büyük harf atıldı. Atıldığı seçtiğim zaman arkadaşlar masalın bir varmış bir yokmuş diye başlayan ilk harfini büyük yapıyor. Başlangıcı büyütme işlemi arkadaşlar bu. Atıldığı seçtik ve ilk harfim büyüdü. Ekle sekmesi metin grubu büyük harf açılı listesinden büyük küçük büyük harf seçenekleri komutunu seçerek beş satır alacak şekilde ayarlayın. Standart olarak arkadaşlar başlangıcı büyüt komutunu verdiğimiz zaman üç satırı alacak şekilde bu harfimi büyütüyor. Ben büyük harf atıldı değil de en altta küçük büyük harf seçenekleri var. Bunun ayar penceresini karşıma getiriyor arkadaşlar. Buradan beş satırı kaplayacak şekilde daha büyük olmasını istiyorum. O zaman arkadaşlar böyle değiştirebiliyoruz. Diğer seçenekleri de deneyelim. Normalde e, iptal etmek istiyorsak yoku seçeriz. Normalde o vardı. Şu kenar boşluğunda dersek sayfanın dışında kenarında e, belirlediğimiz satır kadar yer kaplıyor. Ama e, normal e, özellikle gazetelerde ya da çocuk kitaplarında bu yapıya e, rastlıyoruz. E, bu şekilde sayfanın içinde atıldı olarak kalması e, yeterli. Zaten uygulamamızda da o isteniyor. Evet, bu şekilde arkadaşlar bu uygulamamızı bitirmiş olduk. E, uygulamayı tekrar e, yapmanızda yarar var. E, benimle beraber e, adım adım yaptığım gibi siz de yapabilirsiniz. E, ardından e, videoyu izlemeden sadece e, yönergeleri izleyerek de arkadaşlar aynı uygulamayı gerçekleştirebilirsiniz. Bu yönergeleri de e, sayfanın altına açıklama bölümüne ekleyeceğim. Oradan indirip sizler de benim uyguladığım gibi uygulayabilirsiniz. Evet, bu dersimizin de sonuna geldik. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı da unutmayın arkadaşlar. Yeni video eklediğim zaman haberiniz, bilginiz olsun. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.